4. Emniyet binasının ön tarafında çatışma takip ediyoruz. Çatışma. Emniyet binasını vurun. Emniyet binasını tahrip edin. Anlaşıldı. Çatışma olan bölgeye atış ediyoruz, Mutabık mıyız? Tamam ya Emniyet binasını atış yapın. Emniyet binasını atın. Anlaşıldı. Emniyet binası Aydınoğlu'nun yanındaki ilk binamı, ikinci binamı. Biz çatışmayı takip ediyoruz. Çatışma olan bölgeye atış Aslan oldu yere. Aslan 4. Aslan 4 2 numara kapı dinlemede. Kuzey 39 54 84 96. Şey aslan kurt kilo Aslan 4. Emniyet binasından, binasından yöne doğru ateş açılıyor. Emniyet binası bölgesine biz ateş açıyoruz. Emniyet binasına tarih serbest. Emniyet binası kare bina mı? miyiz? muyuz? Tekrar edin. Emniyet binası kare bina mı? miyiz? muyuz? Kara bina, kara. Dikkat edeceğim. Çatışmanın olduğu yer emniyet binası. Bilgi. Şimdi çatışmanın olduğu bölgede emniyet binası tarafına ateş ediyoruz. Bravo. Şahin 2 nokta çık. Şahin 2 nokta Atışlar var. Sağda atışlar var. Hı -hı. nizamiye bir atış yapalım. Nizamiye Takip ediyorum. Hocam tekrar edin nizamiye hareketlik var mı? Nizamiye hareketli bir hareketlik var mı? Nizamiye hareketliğine bir atışı, Nizamiye bir atışı, Hocam, hı. Hı. Bir atışı, Anlaşıldı de vurdunuz alındı. A9'un güneyinde. A9'un güneyinde. A9'un güvenliğini zahmet mutabık. Hocam saat atışı yapıyorlar, yüzden soldan döndüm. Dervicilere ait F-16 tipi uçağın emniyet binasına bomba atma 14 F-164, silo. Silo, F-164. Emniyet binasına atış yaptınız mı? Emniyet binasına atış yaptınız mı? 2 dakika sonra taarruz olacak. Eee, biraz acele edelim. Bir bomba daha, iki bomba. Anlaşılmadı. Bir bomba daha atıyoruz oraya. Aslan çatışma bölgesine ikinci bomba, iki bomba atacağız. Aslan numara. Iki, iki etreli, başa siz Genel üstündeki başlasınlar. Arkan 42 numara kaçak saray koordinatına Şahin 2 iletin. Onlara da var. Yakıt bitene kadar makisli geçicilerinden. Aslan 4 2 numara Şahin 2'ye kaçak saray koordinatını ikat edecek. Mutabık mıyız? Mutabık. Yakıt bitene kadar makisli geçici serbest Şahin 2'ye. Anlaşıldı. koordinatı ikat eder misiniz? So vermek 39 55. Saatlerden devam edin. Emniyet çatışma bölgesine iki bomba atıldı. Maç geçiş için koordinat alabiliriz. İkin var hocam ben aldım koordinatı. Aslan 4, Sırmanın dikkat edeceğim. Bombalar edebilirim, tavuk mıyız? Bombalar, eee, hedefte şu an, eee, taarruz için, ses taarruz için beklemediyiz. İttifa alın, ikaz eee, dikkat edeceğim. 2-5-0'da bekliyoruz. Anlaşıldı. Yeni Şahin Koğlu bölgeye yaklaşıyor.

Haydar, servis alındı. Silo, Aslan 4 1 Aslan 4-2, silo. Aslan 4-2 numara, silo. Devam edin. Anlaşıldı. Atış itibarısına olabilir miyim? Atış itibarısına. Dikkat edeyim. Silo, Aslan 4-2 numara. Aslan 4-2 numara, devam edin. Anlaşıldı. Şu an Aslan 1'in atlığı kovdakta C'yle mi serbest, tamlık Serbest, serbest. Eee herhangi bir taarruz var mı? Eee herhangi bir taarruz başı, serbest. Anlaşıldı. İki bomba, bir taarruz bomba mı yani? Birbirini Anlaşıldı. Şahin iki koordinat şimdi demeden. Şahin, iki koordinat şimdi demeden. Tepkolların dikkatini alsan, 4-2 numara. Şu an 2-4, 2 seviyeden atış yapıyor. Atış yapacak yaklaşık 1 dakika sonra bilgi. Rahim 1 ve Şahin 2'ler. 2 ve bölgeye yaklaşmayın. Bölgeye yaklaşmayın. Atış, atış takipen serbest olacaksınız. Bölge neresi? Bölge neresi? A9 üzeri, A9 üzeri. Ankamur üzeri yaklaşık. Anlaşıldı. Bölgede azaltılıyor Şahin 1'ler. Ee, anlaşıldı. Şahin 2'ler şu an 1 6 0 devam ediyor. Koridan bekliyoruz. Sağdan açıyorum. Sıratı çizgisi olsun. Büyükşehir Şahin 2 Radyo Arslan 4 dikiyim ara 1. Bombayla 2. Hava için tekrar açılıyor Arslan kollardan kaçak sarıya alan var, sırrı 2894 it Burda Korda var Hocam tekrar ediyorum Kuzey 3954 9600 250 9200 2894 bit. Tamamıyla doğru. Burada tomalar var. Tomalara post tarzı, tarzı serbest. Tomalara top tarzı alındı. Orada toma olduğuna emin olun. Bilgi. Anlaşıldı. Görerek bakacağız. Görerek bakın. Toma emin değilseniz atmayın. Alındı.